Ali İmran 75 Kırık Meal. Ve min ehlil kitabi, ve ehli kitaptan vardır kim men öylesi ki in te'men emanet versen kime hü ona neyi bir kıntarin bir kıntarı yüklerle altını yüeddi tam manasıyla öder neyi hi onu kendisine emanet edileni kime ileyke sana ve minhum ve onlardan bazısı da kimdir men öyle bir kimsedir ki in te'men emanet verecek olsan kime hü ona neyi bir dinarin bir dinarı tek bir altını la yüeddi ödemez neyi hi onu kime ileyke sana illa ma dümte ancak daim olursan kim üzerine aleyhi o kimse üzerine ne olduğun halde kaimen ayakta durucu olduğun halde yani tepesine dikilip durmazsan bir kuruşunu bile sana iade etmez. Zalike işte bu ödemeyi terk etmeleri ne sebepledir? Bi ennehum şu sebepledir ki onlar kalu dediler leyse olmadı kim üzerine aleyna bizim üzerimize kimler hakkında fil ümmiyine ümmiler hakkında ne sebilün hiçbir yol yani ehli kitap olmayan Arapların mallarından aldıklarımızdan bizim üzerimize bir sitem ve tenkit yoktur diyerek kendi dinlerinden olmayanların mallarını kendilerine mübah görmüşler ve kendilerine uymayanlara zulmetmeyi serbest saymışlar. Ve yekulune ve derler, iftira ederler kime? Alallahi Allah'a karşı neyi? El kezibe yalanı ve hum halbuki kendileri ya'lemun bilirler. Yani yalancı olduklarını bile bile bundan evvelki sözleri gibi Allah'a karşı yalan uydururlar. Ve min ehlil kitabi men in te'menhu bi qintarin yu'eddihi ileyke ve minhum men in te'menhu bi dinarin la yu'eddihi ileyke illa ma dumte aleyhi kaimen zalike bi ennehum kalu leyse aleyna fil ümmiyine sebilun ve yekulune alallahil kezibe ve hum ya'lemun. Ehli kitaptan öylesi vardır ki ona bir kintar, yüklerle altın emanet etsen onu sana eksiksiz öder. Fakat öylesi de vardır ki ona bir dinar, bir altın emanet versen tepesine dikilip durmadıkça onu sana ödemez. Çünkü bunlar ümmiler, ehli kitap olmayan Arapların mallarını almak da bizim üzerimize hiçbir yol, mesuliyet yoktur derler. Onlar Allah'a karşı da bile bile yalan söylerler.